Merhabalar sevgili koçlar, Güneş, Ay ve yükselen burcu koç olan dostlarım hoş geldiniz. Kanalıma, videoma nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on beş Ocak iki bin yirmi dört tarihli haftalık kahve falınız ve tarot kartınızla her hafta olduğu gibi yine sizlerin karşınızdayım değerli dostlarım. Neyse haliniz, çıksın falınız diyerek sizin adınıza niyetlendiğim fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Eğer siz de niyetlendiyseniz İnşallah niyetiniz en kısa sürede gerçekleşir. Sevgili Koç burcu. Sıkıntılarınızı atıyorsunuz koçlar. Çok az kaldı sıkıntılarınızı atmanıza. Dört vakte kadar. Dört hafta, dört ay sonra. Ya dört hafta ya dört ay sonra sıkıntılarınızı atacaksınız inşallah. Sizler de görün falınızı. Dilerseniz bu videoyu sonuna kadar izleyerek, kanalıma abone olarak, bildirimlerinizi açarak, kalp atarak, beğenerek önerilen videolar arasına girme şansını elde etmemi sağlayabilirsiniz. Sizin değerli katkılarınız çok kıymetli biliyorsunuz. Ve keşfete düşme şansını da elde etmiş olurum sizlerin sayesinde. Biriyle yollarını ayırıyorsun. Sana çok sıkıntı vermiş bir bu kişi. İşlerine mi engel olmuş, hayatına mı engel olmuş? Çok zarar vermiş size. Bakın sırt sırta dönmüş insanlar var falınızda. Artık eminsin. Bir şeylerin e, mücadelesini vermişsin ya da sonuçlandırmak istemişsin ya da kafanın netlik kazanmasını istemişsin. Beklemişsin ve artık harekete geçiyorsun, yollarını ayırıyorsun. Çünkü kendine ait hissettiğin yerde olmak istiyorsun. Bunun kararını alacaksın. Uzaktaki bir dostun, arkadaşın tavsiyesi var sana sevgili Koç burcu. O da seni düşünerek sana sürpriz yapacak bu hafta, yola çıkıyor. Endişelerim var.
Uzak bir ülkede yaşayan biriyle ilgili ya para mı gönderdiniz bu kişiye alamadınız? Bir alacak verecek konusu var sevgili Koç burcu. Ve bu sizi bu hafta oldukça endişelendirecek. Ona ulaşamayabilirsiniz. Baş ağrısı özellikle bu hafta biraz yoğunlaşabilir sizde. Kalem çıkmış ama bir sınava mı gireceksiniz? Sınava mı hazırlanıyorsunuz? Ve başarılı olacaksınız bu sınavda. Pes etmeyeceksiniz. Ya da daha önce de girdiniz bu sınava, benzer sınavlar ama bu hafta oldukça kararlısınız, üzerine gidiyorsunuz. Bir kadın var, kısa boylu. Yani bu sizin başarılı olacağınızı gösteriyor. Bir şeyler kaybetmişsin. Ama fazlasıyla kazanacağın bir hafta olacak. Yasal bir süreç içerisinde misiniz? Bir davanız var, dava açmayı mı düşünüyorsunuz? Ya da uzayan bir dava ama uza, mahkeme sonuçlanmadı mı? Bu mahkeme sonuçlanacak inşallah. Bunun mutluluğunu yaşıyorsun. Telefon elinden hiç düşmüyor gibi. Sevgili Koç burcu, çok mu e, çevreniz geniş ya da çok mu fazla telefonda zaman harcıyorsunuz? Çok fazla iletişim halindesiniz. Böyle e, genelde işlerinizi telefonla halledeceksiniz ya da böyle bir işe mi başlayacaksınız, iletişim kuracağınız böyle bir ağ oluşturuyorsunuz. Ve bu ağ gittikçe büyüyen bir ağ, genişleyen, hatta Türkiye'de ya da dünyada mı açılacaksınız? Bunu sağlayacak bu görüşmeleriniz. Telefonun diğer ucunda ya da mesaj gönderdiğiniz kişiler sizin daha çok kitlelere ulaşmanızı sağlayabilirler. Çok unutkanlık ve dalgınlık yaşamışsın. Özellikle e, rüyalarından çok etkileniyorsun. Sabah uyandığın zaman sevgili Koç burcu ve çoğunu da hatırlamıyorsun. Bu dalgınlık yüzünden yakın bir e, geç, yakın bir zamanda ya da birkaç gün içerisinde mi böyle bir şeyinizi unutmuşsunuz? Yani bu sorunu yaşamışsınız. Unuttuğunuzda sizin için çok kıymetli, değerli bir şey. Çok üzülmüşsünüz. Hala da atamamışsınız bunu üzerinizden. Hatanı arayan bir kadın, bir akrabanız mı? Çalışıyorsanız iş arkadaşınız mı, patronunuz mu?
Arkadaşınız bir kadın. Sürekli hatanızı arıyor sizin. Etrafınıza dolaşıyor. Siz de bunun farkındasınız aslında, hissediyorsunuz ama konduramıyor gibisiniz. Bir kıskançlık var. Sizi oldukça kıskanıyor. O yüzden bu hafta işlerinize dört elle sarılın. Neyle uğraşıyorsanız, eğer çalışmıyorsanız da evinize aldığınız kişilere, ailenize aldığınız kişilere dikkat edin. Gizli gizli de bir görüşme yapan biri var aile içerisinde. Siz misiniz? Biriyle görüşüyorsunuz gizli. Ama bir aşk var ve bu kişilerden biri ya evli ya da beraberliği var. Bu ilişkiye lütfen dikkat edin. Eğer bu ilişkiyi siz yaşıyorsanız, üzülmemek için ya da hayatında biri olmadığını düşünüyorsanız iyice araştırın. En yakın dostun, sırdaşım dediğiniz kişi sevgili Koç burcu. O kadar hızlı ilerliyor ki basamakları. Yani bu kişi tanınan bir kişi mi olacak? Yani iyi bir konuma, çok güçlü bir konuma geliyor. Bunun haberini verecek ve siz de o kişinin yanında yer alacaksınız. Yanında isteyecek sizi. Eğer yalnızsanız da size şans getiren bir kişi var. Bu beraberlik size büyük bir şans getirecek. Bilgisayar çıkmış ama teknoloji sayesinde tanıştığınız bir kişi, bir ilişkiye başlayacaksınız ve sonrasında da ciddi bir beraberliğe dönüşecek bu ilişki. Korktuğunuz gibi olmayacak. Önemli bir imza atmak üzeresin. Bu hafta bu kararı alacaksın ya da bununla ilgili bir düşüncem var. Atsam mı atmasam mı bu imzayı? Eğer atarsan da çok olumlu olacak sonucu inşallah. Sizi güzel bir e, gelecek bekliyor olacak bu imzadan. İmzalar atıldıktan sonra kaygılarınızı bir kenara bırakacaksınız. Bir iş anlaşması, bir iş sözleşmesi olabilir ya da bir iş ortaklığı gibi de olabilir. Ama bir işle, kariyerinizle ilgili bir imza. Bir teklif var bu hafta. Bu teklif e, güzel bir teklif gibi gözükecek ilk başta ama teklifi getiren kişi ve teklifin içeriğini lütfen iyi düşünün. E, İyice araştırın bu teklifi lütfen. Çünkü eğer işinizi bırakmayı düşünüyorsanız, işinizden ayrılmayı düşünüyorsanız bu kişi sizin e, yanlış yönlendiren bir kişi. Yani öncelikle getiren kişiyi araştırın, teklifin niteliğini araştırın. Ya da sonuçları ne olur sizin için. Çünkü bir yüzleşme var sanki. Bu kişi, teklifi getiren kişi daha önce bir iletişiminiz olmuş, bir e, tanışıklığınız var, tanıdığınız biri. Ve bir e, öc alıyormuş gibi bu kişi sizden, geçmişin öcünü alıyor gibi. Yani geçmiş bir ilişki de olabilir. Sevgili Koç burcu, ya da geçmişte beraber iş yaptığınız bir kişi de olabilir. Lütfen bu kişiye karşı uyanık olun bu hafta, üzülmemek için. Aşk hayatınızda şu an ya da evliliğinizde bir sorun ya da problem yaşıyorsanız eğer, bu problemin kaynağının arkadaş çevreniz olduğunu artık emin olacağınız bir hafta olacak. Yani temel etken olumsuz olması, ilişkinizde bir kopukluk ya da ayrılma nedeniniz arkadaşlarınız yüzünden sevgili Koç burcu. Yıldızların altında gibisin bu hafta. Bir şeyler sunuyorsun, anlatıyorsun. Anlattıkça da mutlu oluyorsun. Şapka elinde zaten, bilgi dağıtıyorsun. Ya da e, bu bilgi sizde ve artık e, anlatmanız gerekiyor. Ya da çok fazla bilgiye sahipsiniz ya da sırra sahipsiniz. Bu sırları anlatma, paylaşma zamanı gelmiş. Bu çünkü omuzlarınızda yük olmaya başlamış. Böyle e, koltuklar var. Koltuklar sıralı bir şekilde bir yarışmada gibisiniz. E, bu koltuklardan biri de size ayrılmış. Bu hafta tanışacağınız kişiler uzun yıllar arkadaşlık yapacağınız kişiler olacak. Çok kısa süreli olmayacak ilişkileriniz. Babanızın sağlığıyla ilgili ya da babanızın hayatıyla ilgili sevgili Koç burcu bir düzelme var. Onun yaşamında şu an ne ters gidiyorsa her şey yoluna girecek. Bunun mutluluğunu yaşayacaksınız aile içerisinde. Eğer okuyorsanız sevgili Koç burcu, öğretmenlerinizle aranızda bazı sorunlar ve problemler, yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. O bu eğitiminize özellikle yansıyabilir. Aman dikkat, sakin olalım.
Sizi düşünenler var sevgili Koç burcu ama ya çok çalışıyorsunuz ya okuyorsunuz, bilemiyorum, çok meşgul gibisiniz. Elleriniz dolu. Yani ailenize zaman ayıramıyorsunuz. Kırgınlıklar var size karşı ve bir kişi var size çok düşünüyor. Bu kişi size ulaşacak bu hafta. Bu duygularını iletecek. Bir de resmi bir yerle görüşme ya da bir başvurunuz mu? Böyle bir düşünce içerisindeyseniz bu hafta buradan size bir haber geliyor. Kararlı olacaksınız bu haberden sonra. Yani şu anki ilişkinize sevgili Koç burcu üçüncü bir kişinin teması çok fazla. Lütfen e, ilişkinizle ilgili çevrenizde konuşmayın ya da üçüncü bir kişiyi dahil etmemeye çalışın. Evinize girip çıkan bir kişi, sizi tanıyan bir kişi. Evliyseniz ya da bir ilişkiniz varsa, yani şu anki hayatınızdaki kişiyle ilgili olumsuz düşünceleri var bu beyefendinin ya da hanımefendinin. İlişkinize gölge düşürmeye çalışıyor ve hayatınızdaki kişiden karşı duyguları çok yoğun. Ve bu duyguları yoğun olan kişi konuşabilir bu hafta eşinizle ya da sevgilinizle. Yani bir plan içerisinde. Size anlatanlar var. Ama güzel anlatacaklar. Sizi sevgili Koç burcu anlatanlar kimse sizin iyiliğiniz için çalışanlar var ve sizi yukarılara taşıyacaklar. Evet sevgili koçlar, beğendiniz mi yorumumu? Teşekkür ediyorum efendim. E, zamanınızı verdiğiniz için, değerli vaktinizi verdiğiniz için şu ana kadar çevrenizde paylaşmayı unutmayın videolarımı. Sevdiklerinizle paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşırız. Sizler sayesinde. Evet, kartınız geldi. Kader çarkı sevgili koçlar için Güneş, Ay ve yükselen burcu koç olan tüm dostlarım videolarımı izleyebilirler. Şans diyor aslında. Kadersel bir döngünün içerisindesin. Farkındasın, hızlı değişimler içerisine girdin. Aslında bunu da hissediyorsun diyor. Şu an beni izleyen sevgili Koç burcu. Bazı olaylar hızlı gerçekleşecek bu hafta. Ee, ve bu olaylar size ruhsal, şu an bulunduğunuz yerle ilgili sorununuz varsa, yaşadığınız yerle ilgili sorununuz varsa artık güvende olduğunuzu söylüyor. Ee, korunuyorsunuz sevgili koçlar bu hafta.
Çok önem verdiğiniz ya da görüşmek istediğiniz kişiler varsa bu hafta bu kişilerle iletişim kuracaksınız. Yani bu hafta kendinizi akışa bırakın. Kartınız aslında size çok şey öğreneceksiniz diyor. Bu hafta öğrendikleriniz ve aktardıklarınız çok fazla. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Esen kalın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.